Dostlarım, bu videoyu acil olarak çekmek zorunda kaldım. Çok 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 önemli bir detayı gözden kaçırmış olabiliriz. Sizden ricam bu videoyu olabildiğince yaymanız. Hayır, bu arada benim videomu değil, biraz sonra izleteceğim videoyu. Birkaç arkadaş Twitter'da R T'lemiş bunu fakat maalesef çok az etkileşim almış. YouTube'a baktım, yükleyen olmamış henüz. Şahsi olarak zaten hayatım boyunca Twitter kullanmadım. Instagram'da da sürekli adresler paylaşıyoruz ve bunun arada kaynamasını istemiyorum storylerde. O yüzden kendi kanalıma yükleyeyim dedim. İstediğiniz yerde paylaşabilirsiniz. Direkt benim videoyu alıp kendi kanalınıza da yükleyebilirsiniz. Ama benim tavsiyem birazdan size izleteceğim videodaki abinin o kesitini alıp böyle olabildiğince yaymanız. Gerçekten hayati önem taşıyan çok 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 önemli bir video. Ve bunun hakkında sanırım hiç konuşmadık. Olayın neresinden dönersek kârdır dostlar. Buyurun izleyin videoyu. Tekrar söylüyorum, lütfen olabildiğince bu abinin konuşmasını yayabildiğiniz kadar yayın. İnanılmaz önemli.
Videoyu gerçekten bütün herkese yaymanızı istiyorum. Ben inşaat ustasıyım. Kalıpçı, demir ustasıyım. Oraya AFAD görevlileri değil, polisler değil, askerler değil. Öncelikle biz inşaatçıların gitmesi lazım. Bunu kimse niye anlamıyor? Anlamıyorum. Yani bunu kimseye anlatamıyorum. Bugün AFAD'a gittim. Beni dedim oraya gönderin dedim. Bir şekilde beni oraya göndermeniz gerekiyor dedim. İşte klişe sözler anlıyoruz vesaire, gönderemeyiz şöyle falan. Orada bir atak, AFAD görevlisini çektim. Dedim ki arkadaşım sen hayatında kaç kere beton kırdın, kaç kere demir kestin dedim. Ben yirmi senedir bu görevi yapıyorum dedim. Uzun iknalar çabasını yarın beni gönderecekler. Buradan yetkililere, yüksek yetkililere sesleniyorum. Firma, firmalarla anlaşın. Oraya inşaatçıları gönderin. Gergin demiri kesmesini bilmeyen onlarca görevli var orada. Gergin demir dediğimiz olay, bütün demirler şu an gergin. Kesmelerde işçi yaralanmaları, oradaki kaza, oradaki insanlara zarar verebilir. Betonun solu var, susuz yeri var, kırma. Herkes bu beton işini yapamaz, beceremez. Yalvarıyorum bak arkadaşlar. Nasipse ben yarın gideceğim. Buradan inşaatçı arkadaşlara seslenmek istiyorum. Herkesin M Y K belgesi vardır. Bunları gösterin görevlilere bir şekilde. Anlayacaklardır. İdrak edeceklerdir. Biz inşaatçıyız. Biz bu işin erbabıyız. Çok kritik saatlere giriyoruz. Yalvarırım buradan bütün